Nga nga babacım. Arkadaşlar bugün bebek oldum ve amacım kendimin işimi bitirmek. <laughs> Bakın burada böyle değişik değişik oyuncaklarım var. Böyle arkadaşlar flütüm falan var. Bunlarla arkadaşlar işimi bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsin, buraya gel. Ya babacım ya rahat bırak beni lütfen babacım ya. Rahat bırak beni. Bu oltayı kafana geçiririm, hiçbir şey yapamazsın. Geç mutfağa, yemek yapacağım. Babacım of babacım ya. Baba var ya sana ne yaparım biliyor musun? Bu sopayı alırım baba, bu sopayı kafana vururum. Sen ne zannediyorsun kendine? Senin bu sopaya boyu yeter mi? Gel buraya. Vurma baba, tamam özür dilerim baba. Tamam baba, geliyorum mutfağa babacım ya. Ne yapacaksın bana mutfakta anlamadım. Sana yemek yapacağım. Elma. Babacım bana yemek mi yapacaksın, elma mı vereceksin anlamadım. Elma vereceğim, al bakalım ye bunu. Tamam baba yiyorum ya. Oo, vallahi karnım doydu babacım, kalpler fışkırıyor her yerimden. Dur bakalım ben sana şimdi bir işler yapacağım. Babacım sen yap otur. Ben de kaçayım buradan arkadaşlar hemen. Kaçayım arkadaşlar şöyle. Abi amacım kendimi işimi bitirmek abi. Bakalım ne yapabilirim. Ana! Şurada bir tavukçuk var. Başka ne var arkadaşlar? Ay çamaşır suyu. Bu çamaşır suyunu içsem acaba ne olur? Hadi bakalım içeceğim. <laughs> Baba ölüyorum baba. Ne yapıyorsun? Babacım babacım vallahi gittim baba. Dık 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 dık. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bir tane şuradaki çatalı alacağım. Babacım bu çatalla ne yapılıyor? Bırak o çatalı. Babacım ne yapayım yani? Bu çatalla yemek mi yeniyor yoksa ben bu çatalı eğer böyle prize sokarsam? <laughs> Evet arkadaşlar. Bebek şimdi ben de bebek olacağım ben. Tamam hadi bakalım Tarık. Şimdi sen yaramazlık yapacaksın ve amacım arkadaşlar benim Tarık'ı durdurmak. Hadi bakalım Tarık. Seni var ya durdururum. Hiçbir yaramazlık yapamazsın he. Yapamazsın. Yaparım. İlk önce arkadaşlar şuradan sopayı alalım. Sopamızı aldık arkadaşlar. Şu sopayı hemen aldık. Evet Tarık'cığım gel bakalım buraya. Demek ki bebek oldun ve yaramazlık yapacaksın he. Inga inga. Gel buraya kaçma. Gel buraya kaçma. Nereye gidiyorsun? Baba ben şimdi mangal yapacağım. Gel buraya kaçma dedim sana. Nereye gidiyorsun? Baba mangal. Yapma. Hayır çıkma onun üzerine. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Pişeceksin. Aa, baba pişiyorum. Çık buradan diyorum sana. <gasps> Nereye gitti arkadaşlar bu? Bak ne yapıyorsun Tarık? Yapma bak. Yaramazlık yapma diyorum sana. Bak seni söndüreceğim. Seni söndüreceğim. Gel buraya. Hah, bak söndürdüm mangalı. Heh, yakamayacaksın kendini. Of baba. <laughs> Ne oldu ne oldu? Böyle kendini öldürmeye çalışacaksın ama yapamayacaksın bunu. Başaramayacaksın Tarık'cığım. He? Başaramayacaksın benim yanımda. Başaracağım. Şimdi sana derhal eve geçmeni emrediyorum. Çabuk eve geç. Çabuk eve geç. <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? Tarık fırladı. Aa baba ne yapıyorsun? <laughs> Gel bakalım oğlum, gel bakalım. Sen şöyle bir otur bakalım sen şöyle. Şuraya bir otur, tamam mı? Otur ve yaramazlık yapma, tamam mı? Tamam baba. Arkadaşlar Tarık'ın yaramazlık yapabileceği her şeyi alacağım. Mesela arkadaşlar çatalı sokabilir prize. Başka başka arkadaşlar. Bununla bir şeyler yapabilir. Başka ne yapabilir? Bununla bir şeyler yapabilir. Böyle etraftaki bütün kötü eşyalar. O mumu bırak çabuk. Mumu bırak. Baba yakarım valla. Sana onu bırak dedim. Çabuk onu yere at. Aferin oğlum. Onu da aldım arkadaşlar. Tamam çok güzel. Mumu da aldık Ferit dairesi. Böyle çamaşır suyunu da alalım. Tarık kendine zarar verebileceği bütün her şeyi alalım. Al bakalım. Kendine zarar vermeyeceksin.
Öyle elma yiyeceksin ve akıllı uslu duracaksın. Al bakalım ye şu elmayı. Oh, baba baba. Bakalım başka eşyalar var mı arkadaşlar? Başka eşya. Aa, testere var Ferited ailesi. Testereyi de alacağım. Baba ben bu fırına girebilir miyim? Hayır girme. Hayır, ne yapıyorsun? Çık o fırından, çık. Aa, yanıyorum baba. Oğlum bak bir daha böyle yaramazlıklar yapma bak. Vallahi seni fena tokatlarım. Seni fena tokatlarım, haberin olsun. Başka arkadaşlar şurada testere var Ferited ailesi. Testereyi de aldım. Başka arkadaşlar şurada çekiç var. O arkadaşlar Tarık kendine zarar verebileceği bir sürü şey var. Baba arabanı kaçırıyorum. Nasıl yani? Neredesin? Olamaz. Baba kaçırıyorum. Hey bırak anahtarı, nereye gidiyorsun? Gel buraya. Baba hadi görüşürüz. Hey arabanın anahtarını bırak. Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun? Aa, olamaz. Olamaz arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Evet şimdi baba benim, sen de bebeksin. Evet arkadaşlar şimdi bebek benim. Nga, nga. Baba sen görürsün şimdi baba. Beni durduramayacaksın babacığım ya. Babacığım ben şimdi neler neler yapacağım. Gelme var ya, neler neler yapacağım. Hiçbir şey yapamazsın. Gel buraya. Geleceğim geleceğim. Aha etraftaki şehri topluyor olamaz arkadaşlar. Topla babacığım, istediği kadar topla. Hemen arkadaşlar şuradaki hapları alacağım. Hemen içelim. Babacığım bunlar ne işe yarıyor? İçme onları. İçtim baba. İçtim baba. Oo, çok lezzetliymiş yemin ediyorum. Bir dakika şu çamaşır suyunu içeyim. Allah baba zehirlendim baba, yardım et. Yapma. Babacığım durduramazsın beni. Ben kendimi elimden geldiği kadar arkadaşlar yaramazlık yapacağım. Yaramazlık yapacağım. Şuradan geçelim arkadaşlar. Şöyle babam beni yakalayamaz. Şuradan geçelim. Tamamdır abi. <laughs> Mutfağa geldik arkadaşlar. Ne yapayım? Dur buzdolabına mı girsem acaba? Buzdolabına girip kendimi mi pişirsem? <laughs> Başka ne yapabilirim? Başka ne yapabilirim? Başka ne yapabilirim? Buraya gel. Baba yaklaşma bana. Baba yaklaşma bana. Baba testereyi aldım babacığım. Vallahi yaklaşma bana. Bırak onu. Ha, yaklaşma baba. Vallahi bak kötü yaparım seni. Baba yaklaşma bana, gel buraya. Aa, yapma. <laughs> Uzak dur şimdi benden. Uzak dur babacığım. Hatta bak seni odaya kilitleyeceğim. Gel baba. Gel baba. Allah ne yapıyorsun? Gir şuranın içine. Gir şuranın içine baba. Bak testere var elimde bak. Baba testere var elimde. Tamam özür dilerim. Aferin, buradan da çıkmayacaksın baba. Eğer bak çıkarsan seni çok fena yaparım, tamam mı? Tamam. Babamı arkadaşlar kilitledim. Allah oltayla ne yapıyor bana? Babamı arkadaşlar kilitledim ve şimdi yaramazlık yapmaya devam edebilirim abi. Şunu da içeyim. Oo çok iyi Ferited ailesi. Ne yapsam ne yapsam arkadaşlar? Ben yine babamın arabasını kaçıracağım. Yine babamın arabasını kaçıracağım. Şöyle benzin olurum. Luk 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 luk. Olamaz. Oğlum, babam anahtarı almıştı. Doğruya babam anahtarı almıştı. Buraya gel, bir şey yapamazsın. Yaparım babacığım. Şunun içine mi girsem acaba? Giremiyorum arkadaşlar. Of of. Neyse şunu mu içsem acaba Ferited ailesi? Şunu yiyeceğim. Oo içtim. Allah! Olamaz, uçuyorum baba. Ah, baba uçuyorum. Ne yapıyorsun babacığım? Bir şey yapma. Yapacağım baba dur. Şu ne işe yarıyor bu arkadaşlar? Aa çatal çatal arkadaşlar. Bu çatalı buraya sokarsak ne olur? Yapma! <laughs> İşte bu. Evet şimdi Tarık bebek oluyor arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Tarık var ya, ben babayken hiçbir şey yapamazsın, tamam mı? Lütfen bebekliğini bil.
Hemen arkadaşlar toplayalım şimdi. Arabayla kendine şey yapabilir. Arabayı topladık tamam arkadaşlar. Başka ne var? Şuradaki şunu alalım abi. Tamamdır. Oo, baby disabler mı? <gasps> Tamam arkadaşlar dur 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 dur. Ben Tarık'a ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Tarık yapma. Hayır içme onu. İçeceğim baba. Yaklaşma. Al bakalım. Aha. <laughs> Arkadaşlar bakın Tarık'ın ne yaptım şu anda. Teyzelerim gördünüz mü, hareket edemiyor. Olamaz. Oo, bu çok iyiymiş abi. Tarık bunu vurduğum zaman hareket edemiyor arkadaşlar. Bakın tipi kaydı. Hemen toplayalım şunları. Şunu toplayalım Ferit ailesi. Bak bak duş falan alıyor bir de arkadaşlar. Bir de utanmadan duş alıyor. Tamamdır abi. Gel bakalım Tarık buraya. Gel bakalım, usludur. Usludur bak. Usludur yoksa çok kötü yaparım seni. Tamam baba. Aferin sana bak, usludur. Gel bakayım şöyle. Yürü yürü. Yürü mutfağa gidiyoruz. Yürü. Mutfağa gidiyoruz. Sakın ama sakın. Kaçmaya çalışmıyorsun. Kaçmaya çalışma. Tamam baba kaçmıyorum. <laughs> Kaçmaya çalışmıyorsun. Gel bakalım buraya. İnsan gibi. Aşağı in aşağı in aşağı in. Aşağı in dedim sana. Sana aşağı in dedim. Aa, baba ne yapıyorsun? Vurma acıdı. <laughs> Vurma acıdı diye bir de gel bakalım oğlum. Mutfağa gel. Dur hemen arkadaşlar. Zararlı şeyleri toplayalım böyle. Hemen gel bakayım mutfağa. Başka nerede zararlı şeyler var arkadaşlar? Şunu toplayalım. Şunu toplayalım. Başka ne var arkadaşlar? Onları da şöyle bir bakalım. Ben de fırına girerim. Hayır. Yapma. Hayır olamaz. Pişiriyor kendini. Hayır. Hayır olamaz. Oh, tamam kapattım bak. Vallahi ben seni uyarmıştım. Al bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar Tarık'ı yine böyle deaktif ettik. Başka neler var Ferit Tarık'ı böyle şöyle bir bakalım arkadaşlar. Herhalde başka da zararlı bir şey yok Tarık, böyle zararlı bir şey. Dur şunu da aldık abi, güzel. Çatal da sokamaz bence prize. Şuradaki şeyi de alalım abi. Testereyi de alalım. Tamamdır arkadaşlar. Başka ne alalım? O envanterim doldu. Şunu atayım bari, tamam. Şunu da alalım çekici de. Bize karşı sonra ayaklanmasın. Tarık onu bırak dedim sana. Bırak onu. Tamam baba ben bundan sonra uslu biri olacağım, al bakalım. Aferin sana. Aferin oğlum, böyle işte adam olacaksın ya. Ha şöyle adam ol işte oğlum ya. Böyle yaramazlıklar yapmazsan. Ne yapıyorsun? Yeme onu. Yeme. Ne yapıyorsun? Oh baba zehirlendim. Oğlum ben sana ne yapsam bir çözüm bulamıyorum. Artık var ya sürekli seni tezleyeceğim bak, haberin olsun. Bırak onu dedim sana. Bırak onu. Baba ben mangal yapacağım. Bırak, ne mangalı? Oğlum ne yapıyorsun? Hayır kendini yakıyorsun. Ay, envanterim dolu. Olamaz, envanterim dolu. Ne yapacağım? Şöyle hemen söndürelim arkadaşlar mangalı, söndürelim. Hadi söndürdüm, tamamdır. Oh, hiçbir şey yapamazsın Tarık'cığım. Hiçbir şey yapamazsın. Oh baba engel oluyorsun bana ama. Ha, engel olurum, al bakalım sen şunu şöyle. <laughs> Evet ben kazanacağım arkadaşlar. Çünkü Tarık kendine hiçbir şey yapamıyor ve Allah. Aa, olamaz. Bebeğimi vurdum. Baba ben kazandım. Nasıl oldu orada öyle? Nasıl oldu? Onu silah çok kullanınca piştim. Olamaz ya. Olamaz, Tarık kazandı neyse. Şimdi arkadaşlar ben kazanacağım. Ben bebeğim. Hemen arkadaşlar. Hemen burada nereye gidelim? Şuraya gidelim arkadaşlar. Aha, sandıklar boş, tamamdır abi. Ama flütümüz var. Baba sana flüt çalayım mı? Baba sana flüt çalayım mı? Hiçbir şey çalma. Tek şey topluyorum. Toplardan topla. Ben sanki bulamayacağım onları. Hemen bulamayacağım arkadaşlar. Şuradaki hemen şu haplardan içip Babamın arkadaşlar ağrı kesicileri. Tamamdır abi. Bunu yiyeceğim arkadaşlar. Bir de şunu yiyeceğim. <gasps> Zehirlendim arkadaşlar, olamaz. Buraya gel. Olamaz abi. Babam her şeyi topluyor şu anda. Babam her şeyi toplamadan Ferit dairesi. Hemen kendimin işini bitirmenin yollarını bulmam lazım. Babacım babacım. Ay şuradaki pilleri de yiyeyim arkadaşlar. Nam nam. Oo çok lezzetli vallahi billahi. Arkadaşlar piller ne kadar lezzetliymiş ya. Bir de şu fırına gireyim en iyisi. Şu fırında sıcak vallahi babacım. Çok soğuk oldu burası. Kusura bakma, ben bu fırına giriyorum. Aa girdim babacım. Çık ondan çık. Aa babacım açsana ama ya. Allah Allah, tamam çıktım babacım, özür dilerim ya. <laughs> Arkadaşlar fırına girmişti ne güzel. Başka ne var babacım? Şöyle bakalım bakalım. Babacım beni rahat bırakman lazım. Her şeyi toplamışsın. Evet, senin için zararlı her şeyi topladım. Evet arkadaşlar harbiden toplamış babam ya. Olmaz, ne yapacağım Ferit dairesi, bir yolunu bulmam lazım. Aa akvaryumun içindeyim abi. <laughs> Aa burada boğulabilirim belki de arkadaşlar. Burada duracağım abi. Akvaryumun içindeyim, belki burada boğulabilirim. Oğlum çabuk uslu dur ve buraya gel. Ya baba ya. Baba ne yapayım? Yarım kalbim kaldı babacım ya. Hadi baba ya. Bana biraz hak tanı. Aha babamın bana kullandığı silah. Al bakalım baba. Aa ne yapıyorsun? <laughs> Hadi görüşürüz baba. Aa, babamın bana kullandığı silah buldum. Babamın bana kullandığı silah buldum arkadaşlar. Neyse başka. Aha sabun yiyebilir miyim? Sabun yiyeceğim arkadaşlar. Aha sabun yenmiyor, olamaz. Neyse abi babamın bana kullandığı silah kullanacağım abi babama karşı. E baba sen bana kullanmıştın. Şimdi sıra bende. Şunu da içelim arkadaşlar. Of abi yarım kalbim kaldı. Bir şey bulmam lazım. Al bakalım baba. Uzak dur. Aa, baba hadi görüşürüz. Hadi baba bende silah var. Uzak dur benden. Al bakalım ama. Aa! <laughs> Şimdi kendimi kızaracağım. Hemen arkadaşlar kendimi kızartayım Ferit dairesi. Hadi bakalım arkadaşlar. Babam gelmeden kendimi kızartacağım. Hadi hızlı olmalıyım. Evet kızardım arkadaşlar. Çok az kaldı. Yarım kalbim kaldı. Hadi başaracağım. Hadi bakalım yaramazlık yapacağım. Babamı kandıracağım arkadaşlar. İşte bu. Oh mangal ne kadar sıcakmış Ferit dairesi. Aa, işte bu. Hayır. Ne oldu? Babayım diye geçiniyordun. Öyle geçinmeyeceksin. Sen şimdi görürsün. Ben babayken oğlum senin bir şey yapmanın şansı yok. Senin bir şey yapmanın şansı yok. Şöyle hemen arkadaşlar en kötü şeyleri toplayalım abi. Hemen şu toplayalım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar o silahı da alalım. Hemen şunu da alalım. Tamam abi alıştım artık ya. Alıştım yemin ediyorum. Baba ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Yakalama beni. Nereye gidiyorsun? Dışarı mı gidiyorsun? Dışarıda bak. O sakın mangala gitme. Aa mangala gitme. Nereye gidiyorsun oğlum? Ne yapacaksın orada? Şu sopayı da alayım arkadaşlar. Sopayı da alayım. Nereye gidiyorsun oğlum? Görürsün. Nereye gidiyorsun? Aa, nereye? Evet. Kapıyı da kapatıyorsun sen mi? Baba bak şimdi bombalıyorum. Nereye bombalıyorsun? Oğlum hayır yapma. Sakın o yeşil şeye basma. Basma ona. Basıyorum. Basma Tarık, basma lütfen. Basıyorum baba. Hayır. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Tarık ne yapıyorsun oğlum? Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Baba bittik baba. Olamaz. Tarık buradan çıkmamız lazım. Hayır çıkmamız lazım buradan. Ne yapıyorsun? Aa! <laughs> Tarık o ne oğlum öyle? Atom bombası. Oğlum çok iyiymiş. Arkadaşlar direkt atom bombası patladı. Nereden buldun sen orayı ya? Bulurum. Ganga. Ben de gideceğim oraya. Ben de gideceğim oraya, görürsün. Hadi beni engelle. Hadi beni engelleyiyorsa. Engelleyeceğim.
Olamaz arkadaşlar. Tarık'ın bulduğu çoğu yer çok iyi, oraya gideceğim şimdi ben de. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Tarık orayı engellemesin. Gidemezsin. Gidiyorum, tutamazsın beni. Nga, nga, gidiyorum babacım, gidiyorum. Gel de göstereyim ben sana. Hayır yapma. Hayır babacım yapma. O ne? Baba ne yapıyorsun? Aa, baba. Baba baba. Olamaz. Babam arkadaşlar beni durdurdu o silahla. Baba o silahı niye kullanıyorsun baba? Ama ayıp oluyor yani. Oraya gidemezsin. Tamam gitmeyeceğim baba. Of of baba ya. Ne yaptın bana şu an? Bak hareket edemiyorum şu an baba, hareket edemiyorum. Oh, tamam hareket etmeye başladım. Uslu çocuk olursam bir şey yapmam. Tamam baba ya, uslu çocuk olmayacağım yani. Hatta olsam mı acaba şöyle? Am, nam, nam, nam. Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam babacım ne yapayım? Bataryaları da hoşuma gidiyor. Bu ne baba? Baba seni bunda bağlayabiliyor muyum? Babamı bağlayacağım arkadaşlar. <laughs> Bugün arkadaşlar duct tape yazıyor. Aa, prizler bağlandı. Olamaz. Aa, prizleri kapattı Keriz. Aa, oradan arkadaşlar bununla prizleri kapatabiliyormuşuz. Ben şurayı kapatayım da gör. Olamaz. Babam prizleri kapattı. Zaten arkadaşlar çatal yok ki. Dur bakayım şunu sokabilir miyim? <gasps> Olamaz, Ferit tanesi çıkartamıyorum. Vallahi Keriz'sin, kendi tuzağına düştün. Evet arkadaşlar harbiden gittim kendi şeyimi kapattım ya. Neyse şunu içeyim var baba, çok susadım vallahi billahi. Oğlum su var, ne uğraşıyorsun? <laughs> Aa, bu ne arkadaşlar böyle? Aa, buradan tırmanabilir miyim acaba? Bak yaramazlık yapma. Tamam babacığım ne yapayım, yarım kalbim kaldı. Ah gidiyorum arkadaşlar, vallahi gidiyorum. Aa gidiyorum arkadaşlar. Gitme. Gidiyorum baba. <laughs> Hadi görüşürüz baba. Kapıyı da kafana kapatacağım. Kapıyı da kafana kapatacağım baba, gidiyorum vallahi billahi. Hadi bakalım Ferit Tersi geldim. Ha vallahi geldim arkadaşlar. Hemen şöyle babamın kafasını kapatalım kapıyı. Tamamdır, basıyorum ve bastım. Ya vallahi sana hiçbir şey demiyorum. Hilecisin. <laughs> Ay hileci değilim. Aynı şeyi sen de yaptın. Aynı şeyi sen de yaptın. Yaptın aynı şeyi. Evet arkadaşlar şimdi atom bombası düşüyor. Atom bombası düşüyor ve bebekler kazanıyor. Sen bittin. Aynen bittim bittim. Ben ne yapacağım çok iyi biliyorum arkadaşlar. Hemen abi şunları ilk önce bantlayalım abi. Hemen bantladım arkadaşlar. Tamamdır, süper Ferit ailesi. Hemen arkadaşlar sonra mangalı söndüreceğim. Ben abi Tarık kendini öldürme yollarını biliyorum. Mangalı hemen söndürelim arkadaşlar. Mangal da söndü. Hemen arkadaşlar sonra oraya gideceğim ve orayı deaktif edeceğim. İşte yap. Ne yapacaksın? Aa, arabayla kaçabilir. Hemen arkadaşlar araba anahtarını almam lazım. Tamamdır abi, Don't Nuke'u seçtim abi. Hemen burayı kapatıyorum Ferit ailesi. Gel bakalım buraya Tarık. Her şeyi kapattım. Hiçbir şey yapamazsın kendine. Hemen arkadaşlar araba anahtarını da alacağım. Aa, aldım araba anahtarını. Ha, şuradaki silahı da alayım arkadaşlar. Ha, şunu da alayım. Ha, şimdi bak bakalım ne yapıyorsun kendine. Hani yap bakalım kendine. Ne yapacaksın çok merak ediyorum. Evi yakarım baba, yaklaşma. Evi yakarsın, yak da göreyim ne yapacaksın oğlum. Hiçbir şey yapamazsın. Al bakalım sana. Böyle kafana kafana vurun. Baba vurma. Hemen şunu da alalım, çamaşır suyunu. Tamamdır arkadaşlar, şunu da alalım. Aa ne oldu Tarık, hiçbir şey yapamıyorsun işte. <gasps> Şurada da priz var. Hemen o prizi de kapatmam lazım arkadaşlar. Hemen şunu şu prizi de kapatalım. Tamamdır, kapattım. <laughs> Hemen arkadaşlar şuradaki çatalı da alalım. Tamamdır Ferit, çatalı da aldım. Ne yapacaksın şimdi? Anca fırında şey yaparsın kendini. Zehirlendim baba. Zehirlendim ya. Ne yapacaksın? Zehirlenmeyebilirsin ama kendine bir şey yapamazsın.
<laughs> Hiçbir şey yapamazsın kendine Tarık'cığım. Ama envanterim doldu arkadaşlar. Hemen abi şunu atalım. Tamamdır abi. Baba gel buraya. Hükmediyorum sana. Olamaz. Olamaz mı? Yapma. Ne yapıyorsun Tarık? Bırak onu çabuk ya. Bırakmayacağım. Şimdi gelme fırına sokacağım. Yaklaşırsan çok kötü olur. Olamaz arkadaşlar. Nereden buldun sen o testereyi? Olamaz, girdi fırına. Sakın yaklaşma. Olamaz arkadaşlar. Durduramıyorum Tarık'ı. Neyse, durdurmam lazım. Hemen şaltere basacağım. Hemen şaltere basacağım. Ne oldu ya? Ne oldu? Ne oldu? Gel buraya, göstereceğim ben sana. Olamaz. Arkadaşlar. Tarık kazandı Ferited ailesi. Tarık kazandı ya. Of of. Her neyse abi, sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı ve video like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bebek Tarık seni, bebek Tarık. Vurma. Sağda solda giden video onları tıklayın abi. Sizleri gerçekten çok fazla ama çok fazla seviyorum. Video like atın, kanalımıza abone olun. Sağda solda giden çıkan videoyu tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.